Selam arkadaşlar. Evet, bugün de böyle bir koşturmaca geldi geçti. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bizler çok iyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Bugün de yoğun bir gündü, koşturmaca. Kar yağacak diyorlar ama karı bekliyoruz maalesef. Kar yağmıyor. Evet arkadaşlar, videomuza geçebiliriz. Bizi izlemeye devam edin lütfen. İzlenmeye çok ihtiyacım var arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.
Şu an terörden temizlediğimiz davarda seksen bin varilin üzerinde
Selam arkadaşlar. Asansörümüz orada arkadaşlar. Evet, şu anda geliyor. Ben de buraları topladım. Düzenledim. Çok pis ama merdivenci gelecek, temizleyecek buraları arkadaşlar. Burada turşularım var. Burada kıyafet hazırlamıştım. Burada duruyor. Onları vereceğim arkadaşlar. Yani pek bir şey kalmadı. Şunlar çöpler. Sadece ben toparladım buraları arkadaşlar. Şunu asansörün parçasıydı bu halısı. Bakalım bir asansörümüz gelsin. Evet, asansörümüz geldi.
Evet, şurada bir parçası vardı ama inşallah çarpır. Şunu bir saniye. Evet. Şöyle kapattım. Asansörümüz oldu yani. Şöyle bir kapı yaptılar arkadaşlar buraya. Kapanıyor. Ama bence iyi olmadı. Çok mağaradaymış gibi hissediyorum. Küçük zaten asansör, eski asansör arkadaşlar. En azından kaçıncı kata çıktığımızı biliyordum yani. Şu görüyorduk çünkü. Şu kapıyı görüyorduk. Neyse bu kadar işte. Çöpleri de sonra eşim atar. Neyse bu kadar oldu ya, Allah'a şükürler olsun. Şuralarda da hep su sızıntısı olmuş herhalde. Bunlar hep boya olacak ama ne zaman? Evet. Bu hanım da burayı süpürüyor. Dur bakayım. Şunu da atayım şuradan. Ay. Yerden bir şey yapamıyorum ki. Neyse arkadaşlar şöyle şey alacağız. Seslere bakın. Bunlar hep silinmesi lazım.
Yapacağız onları ya. Ramazan'a yakın yapalım diyorsun ya.
Ramazan'a yakın yapacağız işte de. Silmeden yerleştiriyoruz. Silmek bir şey yok da. Bu sandalyelerden de dökülüyor bunun üstüne. Ay, bunlar bir kadın buraya koymuştu ya, şunu mu? Aa bak biraz almış. Yıkalık.
Alçıyı bari böyle iyilikle götürmüşler gibi.
Gidecek mi acaba aşağı doğru? Giderse götürür telefonu ama.
He?
Gidecek mi sanayiye manayiye?
Ya biz getiririz ya. Deniz böyle bölen de şeyi yaptı. Bakarız baktırırız. YouTube almıyor ya.
Ya onu verince zaten onu yapacak ya.
Getirelim. Arkadaşlar çok tozlu da. Ramazan'a yakın temizlik yapacağım. Şöyle dedim alayım su yapmaya üşendim çünkü. Evet arkadaşlar. Bizim televizyonumuz tamire geldi. YouTube kanalımız vardı arkadaşlar önceden. YouTube'a güncelleme gelmiş herhalde. Onun için e, televizyonumuzu getirdik. Güncellettireceğiz. Bakalım yapabilecekler mi? Şu anda şey Sümbül Sokak'tayız <laughs> arkadaşlar. Televizyon dünyası varmış burada aslında da tamir maalesef kapanmış herhalde. Ama tekrardan bir televizyoncu vardı, oraya getirdik. İnşallah olur. <clears throat> Poyraz okulda tabii ki. Ben aynı şekilde üstümü de çıkartmadım. Montumu giydim, çıktım. Eşimle beraber geldik arkadaşlar. Ben arabada bekliyorum. O televizyonumuzu bırakmaya gitti. Adam yaparız dedi ama inşallah olur. <laughs> Havada yağıştı. Sis atıyor yani. Sabah daha çok yağıyordu arkadaşlar. Sesim niye böyle çıkıyor anlamadım. Öyle orası. Biz beklemekteyiz.
En azından YouTube aça, YouTube yapılsın. Kendimizi seyrederiz. Arkadaşlar YouTube olmadığı için bakamıyoruz yani televizyondan kendimize. Hep telefondan yani. Bir de izlenme süresi az herhalde. Onun için lütfen izlerseniz seviniriz. Baştan bakılıyor ama sonradan bırakılıyor yani bakılmıyor arkadaşlar. Aradan gideceğim değil mi? Ahmetcan'a bak. Ahmetcan. C. Yolda. Arkadaşlar ben Poyraz'ı almaya gidiyorum okula. Az işim vardı markette. Markete geçtik. Televizyonu bıraktık. Oradan abilere geçip kahve içtik. Şimdi markette bir şeyler aldık, işimi markette bırakıp Poyraz'ı almaya gidiyorum. Saat geç oldu. Saat beş. Sütümü de çıkartmamıştım evde. Kısa kollu var sırtımda. Poyraz Bey etütte. Evet arkadaşlar, <laughs> Poyraz'ı aldım. Üşüdüm ben diyor. Üşüdüm diyor.
Üşümedim. Şarkı söylüyordum.
Ha, ya şarkıyı söylüyor. Nasıl bir şarkıymış o?
Güzel şarkı.
Sağına soluna bak bakalım ya. Ay.
Güzel mi yediğin?
Evet.
Çöpü nereye atmayı düşünüyorsun?
Ne?
Çöpü nereye atmayı düşünüyorsun?
Ben konuştum.
Elindeki çöpü. Çöp, evet saklıyorsun değil mi?
Ne bileyim ben evde eve atarım.
Aferin sana, yer yer atmıyorum, tamam mı? Benim çocuğum çok akıllı arkadaşlar.
Çöp yok ki.
Çöp yok, onu eve kadar taşırsın sen. Başka çocuk olsaydı şimdi yere atmıştı onu.
Bak.
Evet.
Yapmışlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Makarna, makarna. Hmm. Kepçe vursunlar. Ayağına, eline, eline.
Nasılsın?
Kestin mi etrafını? Kestin mi?
Yok ki bir şey. Daha önce açacağım.
Abi naylon vardı. Pahalı naylon niye?
E onu. Şimdi eskisi gibi koymuyorlar.
Aa, dedi dedi dedi. Ayağım uyuştu ya.
Acı mı acaba bilmiyoruz ama.
Acı acı.
Salatalar yanmasın.
Acıdır acı.
Poyraz yiyemez.
Ayağım uyuştu.
Ayağın uyuştu.
Rami yiyor anca.
Niye uyuştu çünkü?
Çatal kaşık koyalım.
Çünkü koltuğa oturdum.
Bir, iki, üç, dört.
Sandalyeye oturdum.
Bir, iki, üç, dört. Hadi bakalım.
Onlara ben sıktım ama böyle üstüne atayım mı? Neyse sonra isteyen.
Bunu alalım buradan.
Neyi? Yok yok Poyraz böyle gelecek. Sen buraya gel tabağı.
He, sen
Niye?
He Rami sen çek sandalyeyi oğlum.
kay beni abi öne gelsin.
Çek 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 çek.
Ayağım uyuştu.
Ayağım niye uyuştu? Hadi al.
Koltuğa, sandalyeye oturdum, ayağım uyuştu.
Yoğurt. Yoğurt vereyim mi?
Ay. Bir anne, baba, bir problemi yazmadan söyledim öğretmenim.
Vay be.
Aferin sana.
Şöyle dedim. Ee, bir çiftlikte bir, bir çiftlikte hayvanların ayağı sayısı kaçtır dedim.
Ha. Kaç?
Bir çiftlikte dedi. Ben de dedim ki ben yazdığı zaman ayakların
Kaç tane hayvan varmış?
Ağzını yerim senin ben.
Ayakların sayısı kaç?
Ağzını yerim ben senin.